Umarım dışarıdan hazır patlamış mısır aldığımı anlamazlar. Evet, mısırlar hazır.
Nasıl yani? Hiç patlatma sesi duymadım.
Ben sessiz hallederim. Bu da benim sırrım.
Şu ana kadar bir şey olmadı. Gayet iyi gibi abi.
Teşekkür ederim sevgili Büşra'cığım.
Ellerine sağlık Gizemciğim. Gayet güzel olmuş.
Afiyet olsun tatlım. Sahurda da bendensiniz. Siz uyursunuz, ben sizi kaldırırım. Yemeği de hazırlarım.
Abi sen sakın bu kıza güvenme. Yine de saatini kesin kur.
Hicabi, siz devam edin. Çamaşırlar kalmıştı ipte. Ben onları alayım hemen.
Sen otur Gizemciğim. Kız kısmı gece gece dışarı çıkmaz. Ben hallederim.
Allah Allah. Hala bir şey olmadı. Bu işte bir iş var ama.